Merhaba. Bugün Trabzonspor Barosu, yani Trabzon'daki avukatlar federasyon hakkında suç duyurusunda bulunmuşlar. Neremle güleceğimi bilmiyorum cidden. Suç duyurusunda neymiş? Başakşehir Başkanı Göksel Gümüşdağ, federasyon yöneticilerinden Mehmet Baykan, görevlilerden Oğuz Sarvan, Ünsal Çimen, Abdurrahman Arıcı, Tahkim Kurulu Başkanı Murat Balcı, Disiplin Kurulu Başkanı Aytaç Yüksel hakkında örgüt kurmak ve 6222 sayılı yasaya muhalefetten suç duyurusunda bulunmuşlar. Başakşehir'i şampiyon yapmak için TFF içerisinde örtülü bir yapı kurulmuş. Murat Balcı Gümüşdağ'ın avukatıymış. Yüksel de, Aytaç Yüksel de Murat Balcı'nın ortağıymış vesaire vesaire. Gece 12'ye geçti, o yüzden rahat konuşuyorum. Belki daha rahat anlarlar diye. Arkadaşlar, TFF içindeki bu görevliler yıllardır orada. Hatta sezon başından beri orada. Puan farkıyla liderken sizin lehinize kararlar verilirken, Cumhurbaşkanımızın damadı, Maliye Bakanı perde arkasında biz neler yapıyoruz derken, onun babası size stat mı yapılırdı biz girdik devreye derken neredeydiniz? Biz yıllardır haykırıyoruz bunu. Hatta 2011'den beri haykırıyoruz. Yeni mi uyandınız? İsterseniz kalkın biraz Kolbastı oynamaya. O yüzden çalıyorum bunu. Bu yapı, bu federasyon, bu hakemler Fenerbahçeli olmasına rağmen o başkan hakkında biz yıllardır haykırıyoruz. Yapmayın, etmeyin diye. Yeni mi aklınız başınıza geldi? Bir hakem kararı yüzünden 2 puan geride kalmışsınız. Yok canım. Geçen sene bizim en az 15 puanımız. Bu sene yine en az 20 puanımız çalınırken neredeydiniz? Neredeydi temiz futbol? Yapmayın Allah aşkına ya. Cidden zekanızdan kuşku duyacağım sizin. İsterseniz, gerçekten isterseniz beraber bir oturalım konuşalım. Her takımın kaç puan kaybettiğini. Başakşehir dahil, Fenerbahçe dahil. Hatta Galatasaray ve Beşiktaş dahil. Sonra sizinkilere geliriz. Lehine hata yapılan kulüpler sıralamasında birinci sıradasınız. Federasyon içinde örgüt varmış. O örgüt ne zaman vardı biliyor musunuz? 2011'de haklı şampiyonumuzu elimizden almaya çalışırken Galatasaraylılarla işbirliği yaparken de vardı. Gazete haberleriyle bize şike kumpası kurulurken de vardı. Kaçak FETÖ'cülerle işbirliği yaparken siz, onların avukatına para aktarırken Trabzonspor kayıtlarında var bu. O zaman da vardı bunlar. Neredeydiniz? Hadi oradan. Hadi oradan. Hadi kalkın Kolbastıya. Böyle oynatırlar adamı tavadaki hamsi gibi. İyi geceler.